Hmm, akciğerler bizim organlarımızı sağlar ve nefes aldığımızda akciğerlerimiz şişer. Mide, yiyecekleri bitir, bitirdiğimizde enerji sağlaması demek. Kalın bağırsak, kalın bağırsak, kalın bağırsak, kalın bağırsak ne demek?
Gıdaların, gıdaların atıklarını buradan atarız.
Gıdaların atıklarını çöp kutusuna atarız.
Böbrek kanımızdaki fazla suyu süzer.
Böbrekler kanımızdaki suyu süzer. Mesane. Mesane ne demek?
İdrarın toplandığı yer.
İdrarın toplandığı yer. Kalp. Kalp nasıl ses çıkarır? Pıt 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 diye. O yüzden kalp bizim enerjimizi sağlar.
Beyni de anlat.
Beyin, beyin kafamızdaki şeyleri çalıştırır.
Bakan Şimşek'in açıklamasını, buna dair de bir açıklaması oldu.